Hatay, Antakya, Ovakent ve Ankara Keçiören'de Özbek sofrasında muhteşem bir etkinlik. Başkentin yüksek ve güzel tepelerinden Keçiören Estergon Kalesi'nde düzenlenen Nevruz etkinliği Özbekistan Ankara Büyükelçiliği himayelerinde Uluslararası Özbeyim Derneği katkılarıyla yapıldı. Fırtınada ateş yakıldı. Türk halkının eski ve bahar yemekleri olan sumalak, somsa, mantı hazırlandı. Özbek yemekleri yapıldı, Özbek pilavı pişirildi ve lezzetli bir sofra hazırlandı. Etkinliğin üç amacı olduğunu söyleyen Tertip Komitesi şu açıklamayı yaptı. Öncelikle Türkiye'de altı Şubat'ta Kahramanmaraş merkezinde meydana gelen ve yüzyılın felaketi olarak anılan depremde hayatını kaybedenlere Kur'an tilaveti başladı. Program sunuculuğunu yapan Muazzam İbrahimova ilk sözü Saitcan Açıl'a verdi. Türk ve Özbek halkının kardeş olduğunu söyleyen Saitcan Bey, Türkiye'nin zor günlerinde yanında olmak Özbekistan için bir vazifedir diyerek depremde Özbekistan'ın ve gönüllü kuruluşlarının yaptıklarını anlattı. Programda söz alan Türk Dünyası Gazeteciler Federasyonu Genel Başkanı Menderes Demir, Özbekistan ve Türk dünyasının depremde kardeşlik hukukunun gereğini yaparak zor günlerimizde bizlere destek verdiler. Özbekistan başta olmak üzere Türk Devleti ve Türk dünyasına teşekkür etti. Programı Özbekistan Ankara Konsolosu Aybek Razakov, Özbekistan Ankara Büyükelçiliği Müşaviri Bahadır Nazarov, Türkmenistan Ankara Kültür Müşaviri Merdan Nuriledov, Kazakistan, Kırgızistan ile çok sayıda Türk dünyası temsilcisi katıldı. Ankara'da Özbek Büyükelçiliği ve Uluslararası Özbeyim Derneği depremden etkilenen ve Hatay Ovakent'te çadırda yaşayan halka çorba ve sumalak ikramında bulundu. Kadınlar ve çocuklara Özbekistan'dan getirilen milli elbise, futbol forması, kitap, uçurtma ve diğer hediyeler takdim edildi. Özbek-Türk dostluğunun simgesi haline gelen resmi çizen ressam Savrar Farmanov'un düzenlediği resim sergisi herkesin gönlünde yer aldı. Futbol ve uçurtma şenliği çocuklara gerçek bir bayram yaşattı. Nevruz Türk halkının eski ve yaygın bir bayramıdır. Türk halkları iyi günde zor günde de her zaman birbirine destek olmuştur. Bu tür bir dostluk ve uyum bugün halkımızın arasında ilişkilerin sağlam temelidir. Gerek Ova kentteki katılımcılara gerekse Ankara'daki katılımcılara program Türkiye ile Özbekistan arasındaki kardeşliği pekiştiğini ifade ederek Özbekistan Devleti'ne, Özbekistan Ankara Büyükelçiliğine ve Özbeyim Derneği'ne teşekkürlerini bildirerek programların devamının gelmesini istedi.